Herkese merhaba. Bugün masamızda sizin bize ilettiğiniz kaynaklar var. Ve bizi tarihin önemli bir anına, bin beş yüz on dört yılına götürüyorlar, Çaldıran Savaşı. Osmanlı ve Safevi İmparatorlukları arasındaki bu e, devasa kapışmayı inceleyeceğiz. Peki ne yapacağız? Elimizdeki bu kaynakları didik didik edip savaşın nedenlerini, o en kritik anlarını, sonuçlarını, yani en özünü size aktarmaya çalışacağız. Bilgiyi birlikte damıtacağız adeta.
Aynen öyle, çünkü bu kaynaklar bize gösteriyor ki Çaldıran sadece iki ordunun şey meydan muharebesi değil, çok daha derin. İşin içinde mezhepsel gerilimler var, büyük siyasi hesaplar, jeopolitik oyunlar var. E tabii bir de dönemin askeri teknolojisinin ne kadar belirleyici olduğunu gösteren, yani bölgenin kaderini etkileyen çok katmanlı bir olay. Bu karmaşık tabloyu kaynaklar üzerinden çözmeye çalışacağız sizinle.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Bu belgeler bize Çaldıran'a giden süreçte neler yaşandığını nasıl anlatıyor? Yani neden bu iki büyük Türk devleti hani karşı karşıya geldi?
Kaynaklar bizi direkt gerilimin merkezine götürüyor aslında. Tarih çok net. yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dört. Yer, bugün İran'da kalan Çaldıran Ovası. Aktörler de belli. Bir tarafta Osmanlı Padişahı birinci Selim, yani Yavuz Sultan Selim, diğer yanda Safevi hükümdarı Şah İsmail. Peki neden oradalar? Kaynaklar birkaç temel sebep sıralıyor bize.
İlk akla gelen sanırım o meşhur mezhep ayrılığı oluyor, değil mi?
Kesinlikle bu en görünür fay hattı. Mezhepsel çatışma dediğimiz zaman evet, Osmanlılar Sünni İslam'ın, Safeviler ise Şii İslam'ın temsilcisi konumunda. Ama kaynaklar bunun sadece e, teolojik bir tartışma olmadığını söylüyor. Şah İsmail'in Anadolu'ya özel propagandacılar yani dailer gönderdiğini okuyoruz. Ve bu dailer aracılığıyla Osmanlı içindeki özellikle Türkmenler arasındaki huzursuzlukları körükleyip isyan çıkarmaya, halkı kendi tarafına çekmeye çalıştığını görüyoruz. Bu durum Osmanlı yönetimi için çok ciddi bir iç tehdit algısı yaratıyor tabii.
Yani mesele sadece sınır ötesi bir rakiple mücadele değil, aynı zamanda kendi toprak bütünlüğünü, istikrarını koruma meselesi. Bu dailer konusu bayağı ciddi bir endişe kaynağıymış anlaşılan.
Tam olarak öyle, işte bu da bizi ikinci nedene bağlıyor. Osmanlı'nın doğu güvenliği kaygısı. Şah İsmail'in bu hani içeriği karıştırma çabaları bir yana, kaynaklarda Osmanlı'ya karşı açıkça düşmanca bir tavır içinde olduğu yazıyor. Daha da kritik olanı Osmanlı'nın Avrupa'daki rakipleriyle, örneğin Venedik'le temas kurup bir ittifak arayışına girmesi. Bu, birinci Selim için alarm zillerinin çalması demek. Doğu sınırı bu şekilde tehdit altındayken rahat edemezdi.
Venedik'le ittifak arayışı bu işin boyutunu değiştiriyor tabii. Bölgesel olmaktan çıkıp uluslararası bir hal alıyor.
Peki birinci Selim'in kişisel motivasyonu neydi? Kaynaklar onun bu konudaki kararlılığını nasıl anlatıyor?
İşte bu noktada kaynaklar birinci Selim'in hedefleri konusunda bize net bir resim sunuyor. Selim, daha şehzadeliği zamanında Trabzon'dayken bile bu Safevi tehlikesini çok yakından görmüş, hissetmiş ve bu meseleyi çözmeyi kafasına koymuş. Onun stratejisi şuydu kaynaklara göre, doğuda bu Safevi gücü etkisiz hale getirilmeden ne batıya ne de güneye yani Mısır'a doğru büyük seferlere girişmek çok riskli. Önce arkayı kollamak, doğu cephesini garantiye almak lazım. Bu onun için bir öncelikti.
Anladım. Yani Çaldıran aslında daha büyük bir vizyonun, belki bir cihan hakimiyeti hedefinin ilk mecburi adımı gibi görünüyor kaynaklara bakınca.
Çok doğru bir yorum ve son olarak bütün bunların üstünde bir de jeopolitik rekabet faktörü var. İki büyük iddialı Türk devleti, Orta Doğu ve Kafkaslar üzerinde kim daha etkili olacak, kim bölgenin lideri olacak bunun mücadelesi veriliyor. Bu sadece dini bir çekişme değil, aynı zamanda bir güç gösterisi, bir stratejik üstünlük yarışı.
O halde tablo netleşiyor gibi. Dini gerilim, devlet güvenliği, padişahın kişisel hırsı ve vizyonu, bölgesel hakimiyet mücadelesi, hepsi birleşip Çaldıran'a giden yola hazırlamış. Özellikle Şah İsmail'in Anadolu'daki faaliyetleri ve Avrupa temasları birinci Selim'i harekete geçirmiş anlaşılan. Peki, savaş meydanında durum neydi? Ordular nasıldı?
İşte burası çok kritik savaşın sonucunu anlamak için. Kaynaklar orduların yapıları hakkında ilginç karşılaştırmalar sunuyor. Osmanlı ordusuna bakalım önce. Evet, sayıca bir üstünlük var. Rakamlar biraz değişiyor kaynaklarda ama genelde yüz bin, yüz yirmi bin askerden bahsediliyor. Ama asıl fark yaratan bu değil. Osmanlı'nın asıl kozu teknolojik üstünlüğüydü. Ellerinde dönemin en gelişmiş silahları var. Çok sayıda etkili topçu bataryaları ve ateşli silah kullanan disiplinli tüfekli Yeniçeri piyadeleri.
Teknoloji farkı bu kadar bariz miydi yani? Peki Safevi ordusu, onların durumu neydi? Onlar neye güveniyordu?
Fark gerçekten çok barizdi. Sefevi ordusu sayıca daha azdı, yaklaşık yetmiş bin seksen bin asker. Onların gücü ise daha gelenekseldi. Kılıç, ok, mızrak ve tabii ki asıl vurucu güçleri o çok meşhur, çok hareketli, manevra kabiliyeti yüksek hafif süvarileri. Kaynaklar bu süvarilere özel bir yer ayırıyor hatta. Onlardan ezeli rakipler diye bahsediyor. Yani Osmanlıların hep çekindiği, başa çıkmakta zorlandığı atlı birlikler. Ama teknolojik olarak ciddi bir eksikleri vardı. Topları ya hiç yoktu ya da varsa bile çok az ve etkisizdi. Kaynaklar bu konuda net.
İnanılmaz bir kontrast. Bir yanda modern ateş gücü, öbür yanda geleneksel hızlı süvari gücü.
Bu durum iki tarafın savaş planlarını nasıl etkiledi peki?
Stratejiler de tam bu zıtlık üzerine kuruluydu doğal olarak. Osmanlı stratejisi neye dayanıyordu? Sahip oldukları teknolojik avantaja. İkinci Selim'in planı genellikle savunmada kalıp Safevi ordusunu kendi istediği, hazırladığı alana çekmek ve orada topların, tüfeklerin o ezici ateş gücüyle düşmanı yok etmek. Bir nevi tuzak kurma stratejisiydi bu.
Mantıklı görünüyor. Peki Şah İsmail ne düşünüyordu? Bu teknoloji dezavantajını nasıl aşacaktı?
Safevi stratejisi ise tam tersine. Ordunun en güçlü yönüne odaklanıyordu. Hız ve çeviklik. Şah İsmail'in amacı Osmanlı ordusu daha tam yerleşmeden ani ve çok şiddetli süvari hücumlarıyla Osmanlı hatlarını, özellikle kanatları yarmak, o merkezdeki piyade düzenini dağıtmak, panik yaratmaktı. Yani klasik bozkır taktiğiyle teknolojiyi alt etmeye çalışacaktı.
İki farklı anlayış, iki farklı ordu. Savaş günü geldiğinde, yani yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dörtte bu planlar nasıl çarpıştı, o anları nasıl aktarıyor kaynaklar?
Savaş başladığında kaynaklar Şah İsmail'in planının ilk başta işe yarar gibi göründüğünü anlatıyor. Safevi süvarileri gerçekten çok etkili bir şekilde özellikle Osmanlı ordusunun kanatlarına yüklendiler. Hatta bu ilk saldırılar o kadar şiddetliydi ki Osmanlılar önemli bir komutanını kaybetti. Anadolu Beylerbeyi Hadım Sinan Paşa bu çatışmalarda şehit düştü. Bu durum Osmanlı kanatlarında ciddi bir sarsıntı yaratmış olmalı.
Evet, bu ciddi bir kayıp. Moralleri bozmuş, belki planları sekteye uğratmış olabilir. Tam bu kritik anda ne oldu peki? Birinci Selim nasıl bir karşılık verdi?
İşte tam o kırılma anı, savaşın seyrini değiştiren o meşhur hamle geliyor. Kaynaklar burada gerçekten çok ilginç, hatta dahice sayılabilecek bir taktikten bahsediyor. Birinci Selim, merkezdeki topçu ve yeniçerileri korumak için daha önce pek görülmemiş bir şey yapıyor. Birbirine zincirlenmiş develerden oluşan bir set kurduruyor.
Zincirli develer mi? Bu inanılmaz. Gerçekten mi? Kaynaklar bunun etkisini nasıl açıklıyor? Yani sadece fiziksel bir engel miydi?
Çok daha fazlasıydı aslında. Bu deve seddi o hızla gelen Safevi süvarilerinin hücumunu kırmak için tasarlanmıştı. Düşünün, atlar hem develerin o iriliğinden belki kokusundan ürktüler hem de o zincirler fiziksel bir engel oluşturdu. Süvarilerin düzeni bozuldu, hızları kesildi, hücumun momentumu kayboldu. Bu beklenmedik, ürkütücü manzara Safevi planını altüst etti.
Müthiş bir askeri zeka örneği. Peki bu deve engelinde yavaşlayan, duraksayan süvari, Safevi süvarileri neyle karşılaştı?
Tam da I. Selim'in planladığı şeyle, Osmanlı'nın modern ateş gücüyle.
Hareketsiz kalan, sıkışan, düzeni dağılan Safevi süvarileri Osmanlı toplarının ve tüfekli Yeniçerilerin yoğun ve isabetli ateşi altında kaldılar. Yani kılıçla, okla savaşan bir ordu için bu tam bir yıkımdı. Kaynaklar Safevi ordusunun bu ateş gücü karşısında çok ağır kayıplar vererek kısa sürede dağıldığını belirtiyor. İşte teknolojinin üstünlüğü burada bütün çıplaklığıyla ortaya çıktı.
Peki Şah İsmail, onun durumu ne oldu savaş sonunda?
Şah İsmail, savaşın kaybedildiğini anlayınca yaralı bir şekilde yanındakilerle birlikte savaş alanından kaçmayı başardı. Ama kaynaklara göre geride sadece yenilmiş bir ordu değil, kişisel bir dram da bıraktı. Eşi Taçlı Hatun Osmanlılara esir düştü. Şah'ın yaralı kaçışı ve eşinin esir düşmesi Safeviler için manevi bir darbe oldu ve zaferin kesinliğini perçinledi.
Anlıyorum. Osmanlı için kesin ve net bir zafer. Peki bu zaferin sonuçları ne oldu? Çaldıran'dan sonra neler yaşandı? Uzun vadede ne gibi etkileri oldu? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Sonuçlar gerçekten hem Osmanlı hem de bütün bölge tarihi için çok önemli. Kaynaklar bunları birkaç başlıkta özetliyor. Birincisi ve belki de ikinci Selim için en acil olanı Anadolu'nun güvenliği. Bu zaferle birlikte Anadolu'daki o Safevi etkisi, Şii propagandası büyük darbe aldı. Osmanlı hakimiyeti Doğu Anadolu'da kesinleşti. Yani devletin iç bütünlüğü açısından büyük bir tehdit ortadan kalkmış oldu.
Selim'in en baştaki hedeflerinden biri buydu zaten. Peki bu zafer başka kapıları da araladı mı? Yani yeni hedeflere yöneldi mi Selim?
Kesinlikle araladı. İkinci önemli sonuç bu, yeni seferlerin yolu açıldı. Çaldıran Zaferi, birinci Selim'e inanılmaz bir prestij, özgüven ve hareket alanı sağladı. Kaynakların da belirttiği gibi hemen ardından durmadı. bin beş yüz on beşte Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları Beyliği'ni yıktı, Anadolu Türk Birliği'ni tamamladı. Sonra da yönünü güneye çevirdi. bin beş yüz on altı Mercidabık ve bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşları'yla Memlük Devleti'ni tarih sahnesinden sildi. Suriye, Filistin, Mısır, bütün bu topraklar Osmanlı'ya katıldı ve tabii en önemlisi halifelik Osmanlı padişahlarına geçti. Yani kaynaklar Çaldıran'ı adeta bu büyük fetihler serisinin kilidini açan anahtar olarak görüyor.
İnanılmaz bir etki yaratmış gerçekten. Çaldıran Zaferi olmasaydı belki de Osmanlı tarihi çok farklı akacaktı. Sınırlar ne oldu peki? Toprak kazancı oldu mu?
Üçüncü olarak tabii ki sınırların genişlemesi var. Zaferin ardından Erzincan, Bayburt gibi merkezler ve özellikle stratejik olarak çok kıymetli olan Diyarbakır ve çevresi Osmanlı topraklarına katıldı. Bu da Osmanlı'nın doğudaki etki alanını ve kontrolünü pekiştirdi.
Ama anladığım kadarıyla bu zafer Osmanlı ile Safevi arasındaki gerilimi tamamen bitirmedi, değil mi?
Kaynaklar bu konuya nasıl yaklaşıyor?
Çok doğru bir nokta bu. Dördüncü önemli sonuç da bu aslında. Uzun vadeli rekabetin derinleşmesi. Kaynaklar bunun altını özellikle çiziyor. Çaldıran bir son değil, tam tersine Osmanlı-Safevi mücadelesinde yeni, uzun soluklu bir dönemin başlangıcı oldu. Yani gerilim bitmedi, hatta belki daha da arttı. Bu rekabet yüzyıllarca sürdü. Ancak bin altı yüz otuz dokuzdaki Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla bugünkü Türkiye-İran sınırının ana hatları çizilene kadar devam etti bu mücadele. Yani Çaldıran aslında nesiller boyu sürecek bir çatışma sürecini başlattı diyebiliriz.
Ve son olarak sanırım bu savaşın askeri tarih açısından da önemli bir mesajı vardı.
Beşinci ve son olarak da bu, teknolojinin gücünün kanıtlanması. Çaldıran, askeri tarih açısından bir ders niteliğindeydi. Geleneksel savaş yöntemlerine, yani süvari gücüne dayanan orduların disiplinli, organize ve modern ateşli silahlarla donatılmış piyade orduları karşısında ne kadar zorlanabileceğini, hatta çaresiz kalabileceğini gösterdi. Bu sadece Osmanlı ve Safeviler için değil, bütün dünya için önemli bir askeri dersti.
O zaman özetlersek, elimizdeki kaynaklar Çaldıran Savaşı'nı tarihte nasıl bir yere oturtuyor?
Kaynaklar, Çaldıran'ı Osmanlı Devleti için kesin bir dönüm noktası olarak görüyor. Doğudaki en dişli rakibini yenerek bölgesel bir güç olmaktan çıkıp bir cihan devleti olma yolundaki en büyük adımlardan birini attığı an olarak tanımlıyorlar. Aynı zamanda sadece siyasi ve askeri sonuçları değil, Anadolu'nun ve Orta Doğu'nun mezhepsel, kültürel yapısını da derinden etkileyen, yani bölgenin kaderini yeniden şekillendiren tarihi bir olay olarak değerlendiriyorlar.
İşte sizin bize ulaştırdığınız kaynaklardan damıttıklarımız bunlar. Bir tarafta köklü dini siyasi çekişmeler, öbür tarafta savaşın kaderini belirleyen teknoloji, zincirli develer gibi şaşırtıcı taktikler. Gerçekten de tarihin akışını değiştiren çok boyutlu bir olayla karşı karşıyayız.
Kesinlikle öyle. Bu kaynaklar bize şunu bir kez daha gösteriyor. Tarih dediğimiz şey sadece liderlerin kararlarıyla, orduların zaferleriyle yazılmıyor. İşin içinde fikirler var, inançlar var, ekonomik şartlar var ve tabii ki teknoloji var. Çaldıran, teknolojinin doğru stratejiyle birleştiğinde tarihi nasıl yeniden yazabildiğinin çok çok net bir örneği.
Peki bütün bu konuştuklarımızın ardından kaynakların ışığında sizin aklınızda kalan en çarpıcı şey ne oldu? Belki dinleyicilerimiz de şunu düşünebilir. Kaynaklarda okuduklarımızın tam tersi olsaydı, yani Çaldıran'da teknoloji değil de Şah İsmail'in o hızlı süvarileri kazansaydı, Osmanlı ordusu dağılsaydı, acaba bugün bildiğimiz Orta Doğu haritası, o kültürel, mezhepsel yapılar nasıl olurdu? Tarihin akışı sizce bambaşka bir yöne gider miydi? Bu derinlemesine incelemede bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki kaynak analizimizde tekrar buluşmak üzere.